Merhabalar, Birsen'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok lezzetli bir çorba tarifim var. Gerçekten şehrili tavuk çorbası ve de köy tavuğuyla hazırladım. O kadar lezzetli oldu ki yani anlatmakla olmaz. Anca denemeniz gerekiyor. Gerçekten bol bol bu çorbadan yapmalısınız. Artık havalar soğudu. Hastalıklar da biliyorsunuz soğuk havalarla birlikte e, hastalıklar da çoğalıyor. Gerçekten sizlere tavsiye edebileceğim en güzel çorbalardan bir tanesi bu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Evet, bir hep birlikte buyurun tarif aşamasını izleyelim arkadaşlar. Öncelikle butumuzu alalım. Kalçalı but e, ve kesikler atalım birkaç yerine. Gördüğünüz gibi derisi ne kadar kalın köy tavuğu olduğu için. Ama siz köy tavuğu bulamazsanız tabii normal marketlerden kalçalı but da alabilirsiniz. Eğer pazara gidiyorsanız pazarda köy tavukları satılıyor. E, pazara giden arkadaşlar bilir. Oradan alabilirsiniz. Kestirip, e, temizlettirip, e, parçalayıp, dolabınıza koyup ve lazım oldukta çıkarıp haşlayıp böyle benim gibi suyundan çorbalar yapabilirsiniz. Başka yemekler de yapabilirsiniz. Pilav yapabilirsiniz. Böylelikle üzerine su geçecek kadar su, kaynar su ekliyorum ve düdüklü tencerede yaklaşık normal ocakta, yani çok harlı bir ateşte değil, normal orta sıcak derecede bir ateşte kaynadıktan sonra bir saat kaynatıyorum arkadaşlar. Çünkü köy tavuğu olduğu için biraz geç pişiyor. Normal tavuk olsa düdüklü tencerede on dakika on beş dakikada pişer. Ama bu köy tavuğu ancak bir saatte pişiyor arkadaşlar. E, pişirdikten sonra bir kenara alıp soğutalım ve ondan sonra tavuğumuzu didelim. E, ve şimdilik çorbamızın e, ununu ve şehriyesini kavuralım. Onun için e, yarım çay bardağı yağ ekledim ve iki kaşık dolu dolu tepeleme un ekledim. E, yarım çay bardağından az şehriye ekliyorum ve ikisini birlikte kavuruyorum. Rengi dönene kadar, hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Evet, tavuğun suyunu da süzüyoruz arkadaşlar. Çünkü içinde kenarlarında falan köpüklenme oluyor ve o köpükleri hani içine girmesin diye süzelim. Gördüğünüz gibi ne kadar yağlı, sarı sarı yağları. Gerçekten çok lezzetli, muhteşem bir çorba. Pütürleme olmasın diye bir çırpıcı yardımıyla da çırpabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi hiçbir pütürleme yok. Sürekli bu çorbayı karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Dibi tutmasın çünkü unlu bir çorba olduğu için dibi tutabilir. Bir kenarda da dört kaşık, dört yemek kaşığı dolu dolu yoğurt ve bir tane de yumurta ekliyorum ve pürüzsüz bir hal alana kadar çırpıyorum. Evet, terbiyesini de hazırladım. Ve ondan sonra e, çorbamızdan e, bir kepçe alıp e, sosumuzu ekleyelim, terbiyesini ekleyelim ve karıştıralım. Terbiyesi ılıklaşana kadar bu işlemi e, bir iki defa e, yapalım. Terbiyesinin ılık olması şart. E, soğuk soğuk eklemeyelim, çorbamızı kesebilir. Evet, tavuklarımı da ditmiştim gördüğünüz gibi. Çorbama ekledim, karıştırıyorum. Ve ondan sonra terbiyemi ekliyorum. Evet, yavaş yavaş ekliyorum. Arada karıştırıyorum. Bu arada bu, bu aşamada yavaş yavaş karıştıralım arkadaşlar. Kaynayana kadar ara ara karıştıralım. Sosumuzu tabağımızdan iyice sıyırdık. Kaynadıktan sonra tuzumuzu ekleyebiliriz. Fark ettiyseniz arkadaşlar, yemek aşamasını baştan izlediyseniz hiç tuz kullanmadım. Çünkü tuz da çorbamızı kesebilir. Terbiyesinden sonra, terbiyesini döktükten sonra, kaynadıktan sonra tuzumuzu atabiliriz. Tuz miktarını da kendi damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Evet, tam kaynamaya başladı. Tuzumu ekliyorum. Hafif ağzını yarım açık bir şekilde bu şekilde tuzuyla ve tavuklarıyla birlikte beş dakika kısık ateşte kaynatıyorum. Bu arada da üzerine dökeceğimiz yağımızı hazırlayalım.
Bir kaşık dolu dolu tereyağımız e, tavaya aldım. Tavaya alıp eritiyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar naneyi ekledim. Nane ile nanenin kokusu yağa geçecek şekilde kavuralım. Şöyle bir dakika olmayacak şekilde. Zaten yağ kızgın. Naneyi attıktan sonra zaten hemen e, kavuracaktır naneyi. Şöyle beş altı saniye kadar tutalım. Nanenin kokusu yağa geçsin ve ondan sonra kızgın bir şekilde çorbamıza ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi cos diye bir ses geliyor ve harika gerçekten. Buradaki kokular şu an çok güzel. Evet, tam ölçüleriyle de size açıklama kısmına da tarifi ekleyeceğim arkadaşlar. Bu tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenip ve abone olun. E, yorumlarınızı da, küçük yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu edersiniz beni. E, zil sesini de açarak e, paylaştığım tarifleri hemen haberdar olmak için zil sesini de açarsanız çok mutlu olurum. Evet, çorbamızın kıvamı bu şekilde. Zaten çorbamız da bekledikçe daha kıvamlı olacaktır. Çok fazla koyu olmasın zaten. Dediğim gibi bekledikçe koyulaşacaktır. Çok koyu olduğu zaman üzerine kaynar su ekleyebilirsiniz. Çorbam hazır bu şekilde. Gerçekten e, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Tekrar başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.